ورسوله اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يوصيكم يا عباد الله بتقوى الله, الله, الله. الله وطاعته قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا صدق الله العظيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم La yedukhulul cennete men la ye'men caruhu ve vâdikahu. Sadaka Resulullah fîmâ qâl el kemâ Muhterem Müslümanlar, hutbemiz komşuluk hukuku hakkındadır. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla sevmez. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor komşusu şerrimden emin olmayan kimse cennete giremez. Değerli kardeşlerim, Allah Teala bizleri doğumdan ölüme kadar insanlarla iç içe yaşamak üzere yarattı. Bu hayatta kimi zaman sıkıntıya düşer, hüzne kapılırız, kimi zaman da iyiliklere nail olur. Sevinç kaplar dört bir yanımızı. İşte böyle anlarda etrafımızda duygularımızı paylaşacak insanlar arar gözlerimiz. Ana babamız, eş ve çocuklarımız, hısır akrabalarımız kadar komşularımızın da yer başımızda olmalarını arzularız. Komşuluk sadece ortak kurların alanlarına sahip olmak değildir. Komşuluk duvarların birbirine yaslanmasından ziyade gönüllerin birbirine kaynaşması demektir. İyi bir komşu aramadan önce iyi komşu olabilmek demektir. Komşuluk saygılı ve paylaşımcı, fedakar ve duyarlı olabilmektir. Komşularımıza eziyet etmemek, şeref ve haysiyetlerine, namus ve iffetlerine dil uzatmamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Men kâne <Sessizlik> yu'minu billâhi ve yevmil âhiri fe lâ yu'zî câhu sadaka Rasûlullah. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusunu rahatsız etmesin. Bu ve benzeri hadisler kâmil bir mümin olmanın yolunun komşularımızla ilişkilerimizi düzgün tutmaktan geçtiğini belirtmektedir. Kıymetli Müslümanlar, maalesef aşırı dünya birleşme, Bireysellik ve bencillik, komşuluk ilişkilerimizi gün geçtikçe zayıflatmaktadır. Oysa ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in uyarısı gayet açıktır. Ahsin ila cârike müminen. Komşusuna iyilik yap ki mümin olasın. Peki müminler olarak bizler gönüllerimizi birbirine komşu kılabiliyor muyuz? Kendimiz için istediğimizi komşumuz için de isteyebiliyor muyuz? Komşularımızın maddi ve manevi ihtiyaçlarına katkıda bulunabilecek bilmek için dini, ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yerine getirebiliyor muyuz? <laughs> Saygıdeğer kardeşlerim, komşuluk hakkının neler olduğunu soran bir kişiye Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Hastalandığında ziyaret etmen de cenazesine katılmın, borç istediğinle vermen, muhtaç olduğunda ihtiyacını karşılaman, hayırlı işlerini tebrik etmek, musibet anında sabrı tavsiye etmendir. O halde komşularımıza karşı sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunun farkında olalım. Komşuluk hukukunu ayakta tutalım. Gönül sofralarımızı birbirimize açalım. muhabbetle ve samimiyeti ortak kılalım. Allah'ın selamını birbirimizden esirgemeyelim. Komşuluk ilişkilerine zarar verecek her türlü yanlış söyler ve davranıştan kaçınalım. Sabır ve tahammülü elden bırakmayalım. Unutmayalım ki Allah katında komşuların en hayırlısı komşuna karşı en güzel davranandır. Muhterem Müslümanlar, geçen hafta ülke olarak büyük bir adı yaşadık. Bartın Amasra'da maden ocağında meydana gelen katlamada 41 kardeşimiz aramızdan ayrıldı. Ahirete itihal eden kardeşlerimize Yüce Rabbimden rahmet, geride kalan aile efradına ve aziz milletimize sabırlar diliyorum. Cenab-ı Hak yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah. Muhterem kardeşlerim, nasıl olursa namazdan sonra كان جارفا في نسأل الله تعالى ينشره الرجال بارك الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام الحمد لله حمد الكاملين